Anılarını, enteresan fotoğraflarını ve zirveye giden yoldaki kritik dönemeçlerini sizler için ekranlarınıza getiriyoruz.
Fotomodellikten, figüranlıktan zirveye. Tuba Büyüküstün şöhret olmadan önce hangi klipte figüranlık yaptı? Büyüküstün'ün fotomodellik anıları, enteresan fotoğrafları ve zirveye giden yoldaki kritik dönemeçleri.
Bu ne?
Sadece Türkiye'nin değil, Orta Doğu'nun da en sevilen isimlerinden biri Tuba Büyüküstün. Peki bu noktaya kolay mı geldi? Elbette hayır. İşte Tuba Büyüküstün'ün zirve yolculuğu.
Hakikaten çok güzel kadın ya. Yok canım, o kadar da güzel değil. Bu ne?
Kariyerine reklam oyuncusu olarak başladı güzel oyuncu. En bilinen reklamında ona Nil Erkoçlar, Hande Katipoğlu ve Yasemin Özilhan eşlik etmişti.
Hakikaten çok güzel kadın ya. Yok canım, o kadar da güzel değil. Nerede kızım? Pardon. Var mı?
Ne?
Şaka şaka.
Bir banka reklamındaki bu sevimli miniğin direksiyondaki annesi rolünde izledik Tuba Büyüküstün'ü 2002 yılında.
Bu ne?
Zuzu. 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 Ne?
Fotomodellikte de denedi şansını Tuba Büyüküstün. İşte fotomodellik günlerinden birkaç anı. Yurt dışında ünlü markaların reklam yüzü olmak için yarışmış Tuba Büyüküstün ama modellikte umduğunu bulamamış. Ve Tuba Büyüküstün'ün sadece iki kare göründüğü sürpriz klip. Tuba Büyüküstün yıllar yılı en büyük rakibi olarak gösterilen Beren Saat'in eşi Kenan Doğulu'nun 2003 yılında çektiği Tanımamışsın klibinde sadece iki karede görünüyor.
Bu küçük denemelerin ardından dizilerde rol almaya başlayan Büyüküstün, Babam ve Oğlum filmindeki küçük rolünden ve Ihlamurlar Altında dizisinden sonra zirveye yürümeye başlıyor.
Sadık, Sadık çok kötü. Sadık yürüyemiyorum. Benim
Kariyerinin zirvesinde 2011 yılında Onur Saylak'la evlenen Tuba Büyüküstün bu evlilikten sevimli ikizleri Toprak ve Maya'yı kucağına aldı. Şu sıralar sadece Türkiye'de değil, Arap ülkelerinde de büyük bir hayran kitlesine sahip olan Tuba Büyüküstün, zirveyi dişiyle tırnağıyla kazanan ünlülere en güzel örnek.
Now I know it's hard when it's through and I'm damned if I don't know quick fix way. What formerly was treatment silence now outdated.